Yeni teknik uçurtma uçurma tekniği oltayla arkadaşlar. Hafif kalama veriyorsunuz. Hafif kalama. Kalamayı açtırdım. O şey uçurtma çektiğinde o kendi çekmiş oluyor. Evet, görüyorsunuz. Evet, kalama alıyor şu anda. Dostum, kalam alırken de göster. Uçurtma nasıl uçuyor. Şimdi veriyoruz. Evet, görüyorsunuz kalam alıyor. Uçurtma demek ki ip istiyor. Tabii bak bakın. Bakın. Çok güzel bir teknik. Biraz daha serbest bırakıyoruz. Evet, şimdi evet görüyorsunuz. Otomatik uçurtma şeyi kalamasını kendi alıyor. İhtiyacı kadar alıyor, uçuyor. Görüyorsunuz mis gibi. Evet arkadaşlar, bu dünyada bir ilk. Yani bunu ben icat ettim. Otomatik uçurtma uçurtma makinesi. Mucit macit ben. Her işi yaptığım gibi bunu da mükemmel yaptım. Görüyorsunuz kalamayı yine alıyor. Evet. Hem e, uçurtmanın ipini toplarken çok rahat oluyor. Hem uçururken rahat. Bakın görüyorsunuz, hiçbir şey yapmama gerek yok. Kendi kalama alıyor. Kendi uçuyor. Çok rahat. Evet balıkçı arkadaşlar, balığa gidemediğimiz bugünlerde makineleriniz boş durmasın. Kalamaları yansın yansın. Bakın uçurtma uçuyor.